Merhaba. Her hafta Ayurveda'da bir tuhaf, olağanüstü bitki özelliğiyle sizi tanıştırıyorum. Bu haftaki tanıştırmak istediğim bitki acıığdı. Acıığdı e, bizde de İran'da da çok kullanılır. Her evde olur bu bitki. Şimdi bu bitkide iki tane özellik var. Bir, bunun yaprağında var. Bunun yaprağını tüstü gibi yakarak e, buhur yapabiliyorsun ve bütün sinüsleri burada göz ve kulak, e, boğazdaki olan iltihap enfeksiyonu kurutuyor. Çok güçlü bir e, hmm, amoksisilin ve şey var içinde, ilaç gibi. Yani iltihap ve enfeksiyonu kurutabilme e, şeyi var. Özelliği var. Ama biz genelde bunu çay olarak demleyerek veriliyor hedefimiz. Çünkü bazen zihinsel tedavide bir e, virüs vardır ki pitayı aşırı derece yükselter. Ve bu tip, benim bahsettiğim tip pita Ayurveda'da eğer yükselse acı ığdıyı çay yaparak içiriyoruz pitası yüksek insana. Derhal o insan ishal oluyor. Yani bir çay içer içmez on on beş dakika sonra öyle bir ishale düşüyor ki ve o ishal olduğundan andan itibaren o virüsü def ediyor. Hemen pita ateşini indiriyor. Mide yangınlığını, saldırganlığını ve hmm, asabının bozukluğu, yani dengesini kaybetmiş düşüncede ve sindirim sistemi saldırgan bir vaziyete geldiği anda o virüs onu yapıyor. Biz o virüsten virüslerdeki derste bahsetmiştik. Ve bu ığdı, acı ığdı, onu e, acı ığdı, ığdı onu ne yapıyor? Hemen ishal yapıyor. Ve bu ishal o virüs ki o pitayı yükseltmiş hemen seni ondan kurtarıyor. Kurtarmaya yardım ediyor. Evet, acı ığdı çok önemli bir e, bitki ve meyve türündendir. İlginç.